Giresun'umuza, aziz milletimize hizmet etmektir. Biz bu hizmetten onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz ve Allah'ın izniyle bu hizmetleri yapmaya da devam edeceğiz. Kıymetli milletvekilim, değerli il başkanım, yine Giresun'umuzun kıymetli belediye başkanı, burada AK Parti'mizin il ve yine ilçe başkanlarımız buradalar. Meclis üyelerimiz buradalar. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, muhtarlarımız, selde beraber olduğumuz muhtarlarımız buradalar. Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ve buradan sizleri Praziz'den Doğankent'e, Doğankent Belediye Başkanımız buradalar. Dereli'ye, Dereli'de gerçekten acı günlerimiz geçti. İşin sonunda o sevinci de mutluluğu da hep birlikte paylaştık. Tirebolu'ya, Bulancak'tan Eynesil'e, Giresun'daki her bir kardeşimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ve bugün Selçuklu'dan Osmanlı'ya ve oradan da Cumhuriyetimize kadar uzanan köklü mazisiyle bölgemizin, ülkemizin parlayan yıldızı Giresun'umuzdayız. Mavi ile yeşilin kucaklaştığını aslında Giresun'a girdiğinizde hissediyorsunuz. Kiraz'ın ana vatanı, bu kirazı göremedik ama geldiğimizden beri ana vatan diyoruz. Kiraz'ın ana vatanı, fındığın başkenti Giresun'da bağrında taşıdığı bu kadim medeniyetinden ilhamla yaptığımız kutlu yürüyüşümüze yeni bir soluk, yeni bir destek almaya geldik ve Giresun'umuza geldik. Vatanımıza muhabbet bulduk. Giresun'a geldik. Milletimize sevda bulduk. Giresun'a geldik. Hedefimize, davamıza karşılık bulduk ve bu aziz şehre Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, hürmetlerini getirdik.
Davaya bağlılık bulduk. Sizler de toplantımıza şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli kardeşlerim, kıymetli dava arkadaşlarım, tabii Giresun, Karadeniz'imizdeki tek adayı içerisinde barındıran tabiatın bir harikası, nimetidir. Ve bu şehrimiz daima verimli topraklarıyla Anadolu'muzun dört bir yanına bereketli ürünlerini göndermiştir. Ve biz de böylesi bereketli ve değerli bir şehre her zaman bu şehrin güzel insanlarına hizmet etmekten onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Havalimanına gelirken şehrimizin şu an bakanı yok dediler. Biz Giresun'un muhtarıyız, Giresun'un milletvekiliyiz, belediye başkanıyız, bakanıyız, kardeşiyiz ve Giresun'un hizmetkarı olmaya inşallah devam edeceğiz. Bugüne kadar Giresun'umuzda onlarca hizmetler yaptık. Milyarlarca liralık yatırımı, eseri şehrimize kazandırdık ve bugün baktığınızda sadece bakanlık olarak şehrimize sosyal konuttan kentsel dönüşüme, millet bahçelerinden üst yapı ve altyapı yatırımlarına kadar 1,5 milyar liralık projemiz, 24 tane projemiz devam ediyor ve bu güzel şehrimize, Giresun'umuza TOKİ eliyle 3764 sosyal konutları yine donatılarıyla beraber kazandırdık, kazandırmaya devam ediyoruz. Ve yine TOKİ'mizde 619 sosyal konutumuzun yapımını da sosyal donatılarıyla birlikte devam ettiriyoruz. Merkezde Aksu mahallemizde inşa ettiğimiz 595 konutumuzun da inşasında son aşamaya geldik. İnşallah bu konutlarımızı da 2023 yılında milletimize armağan edeceğiz ve inşallah orada onların dualarını alacağız, mutluluklarına hep birlikte şahit olacağız. Yine Cumhuriyet tarihimizin tüm dünya değerli kardeşlerim pandemi sürecinde durdular.
Sosyal devlet ilkesini, sosyal devlet anlayışını rafa çıkardılar. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz salgın sürecinin ilk anından itibaren milletimizi açta açıkta bırakmamak adına her alanda yanında oldu. Sanayicimize, çiftçimize, turizmcimize, tüm sektörlerimize destek verdik ve en sonunda da Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi olan ilk evim, ilk iş yerim projemizi başlattık. Ve başvuruları tarihi bir rekor kırdı. Geçerli 5 milyon 135 bin başvuru yapıldı ve bu başvuruların 2 milyonu aşkını da gençlerimiz. Gençlerimiz bize her zaman güvendiler. Her zaman biz onlarla birlikte yol yürüdük ve Allah'ın izniyle yürümeye devam edeceğiz. Ve bu kapsamda Giresun'umuza 1550 konut kazandırıyoruz. İlk evim arsa projemiz kapsamında da Giresun'umuza tam 2000 konutluk altyapısı hazırlanmış. Yine burada yolları, altyapısı tamamlanmış, imarı tamamlanmış arsalarımızı vatandaşımızın hizmetine sunuyoruz. Tüm bunların yanında yine merkezde Kale Mahallemiz var. Burada Zeytinlik ve Kale Mahallesi'nde gerek belediyemizle birlikte sokak sağlıklaştırma, gerekse oradaki tescilli yapıların tekrar restorasyonunu yapmak suretiyle merkezde bu projemizi de inşallah hızlı bir şekilde yürütüyoruz. İnşallah bu alanı da bittiğinde Giresun'umuzun tarihine, silüetine, yerel dokusuna, o yeşiline, mavisine uygun bir şekilde yeniden ihya edeceğiz. Tabii biz kararlıyız ve bu manada da Giresun'umuzun mavinin ve yeşilinin her tonuna ev sahipliği yapan bu şehri inşallah dava arkadaşlarımızla, işte il başkanımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla çok daha ileriye doğru taşıyacağız ve bunu sizlerle yapacağız. Giresunlu kardeşlerimizle hep birlikte yapacağız. Değerli kardeşlerim, tabii Giresun denilince hiç şüphesiz akla gelen ilk şeyler dereleri, yaylaları ve insana adeta can veren o doğal güzellikleri gelir. Karadeniz'imizin incisi olan bu şehir tabiatla, <clears throat> doğayla iç içe ve aslında yaşamanın kirletmeden Var olmanın, çevreye zarar vermeden üretmenin en güzel örneklerinden birini Giresun'umuz, Giresunlu kardeşlerimiz sergiliyorlar. O kadar ki Giresun halkı aslında tabiatın tüm nimetlerinden gerek sofrada gerekse hayatın her anında mutlaka yararlanıyor ve karalahanasından işte çorbasına, yine sarmasından fasulye turşusuna, hamsi böreğine kadar, ısırgan çorbasından yağlaşaya kadar pek çok yöresel lezzet Giresun'umuzda tabiatla bütünleşmiş ve Giresun kardeşlerimizin sofra kültürüne girmiştir. Bu bakımdan Giresun'umuzun yeşilini, bitki örtüsünü, çevresini, doğasını, o insanlarımızın samimiyetini, kucaklaşmasını korumak bizim için çok önemli bir vazife. İşte biz de bu bölgedeki ekosistemi güçlendirmek için ve yeşiline yeşil katmak için millet bahçelerimizle, çevre ve doğa koruma projelerimizle birlikte bu projeleri gerçekleştiriyor ve daha güzel, daha yeşil bir Giresun'u, hayal ettiğimiz Giresun'u hep birlikte inşa ediyoruz. Giresun'umuzda TOKİ Başkanlığımız eliyle şehrimizde iki tane millet bahçesi yapıyoruz. Birisi Giresun stadımızın olduğu yerde TOKİ eliyle ihalesini gerçekleştirdik. 100 milyon lira artı işte KDV'si fiyat farkıyla birlikte şehrin göbeğinde yürüme mesafesinde tüm vatandaşlarımızın ulaşabileceği şehrin en kıymetli, en değerli alanını yine Giresunlu kardeşlerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Diğer millet bahçemiz Bulancak'ta, Bulancak'taki o tarihi camimizin hemen yanında oradaki yapıların tamamını vatandaşımızla görüşerek kaldırdık ve orada Bulancak'ın gençlerinin, kadınlarının, Giresunlu kardeşlerimizin bir araya geleceği çok güzel bir millet bahçesini Bulancak'ımıza, Giresun'umuza armağan ettik. İnşallah eski stat yerindeki çalışmalarımızı da hızlı bir şekilde tamamlayıp 2023 yılı içerisinde Giresunlu kardeşlerimizin hizmetine sunacağız. Tabii yine sahilde eski çöp alanıyla ilgili belediyemizle birlikte bir proje gerçekleştiriyoruz. Buradaki rehabilitasyonu da yapmak suretiyle Giresun'un sahilinde yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla bir projeyi de inşallah en kısa zamanda Giresun'umuza kazandırmış olacağız. Merkezde Sokak sağlıklaştırma projelerimiz devam ediyor ve burada da gerek belediyemiz, valiliğimiz bu alandaki tüm binaları şehrin güzelliğine güzellik katacak şekliyle sokak sağlıklaştırma, cephe yenileme çalışmalarında belediyemiz, İller Bankası Genel Müdürlüğümüzle birlikte yürütüyorlar. İnşallah Giresun'un eşsiz tabiatından ilhamla bütün ilçelerimize, sadece merkezde yapmıyoruz. Bunu Dereli'de, Doğankent'te, Piraziz'de, Bulancak'ta, yani bütün ilçelerimizde de gittiğinizde bakanlığımızın belediyemizle birlikte yaptığı bir işi görürsünüz. Ama kentsel dönüşümdür, ama sosyal konuttur, ama o şehrin vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderecek yatırımlardır. İnşallah bu yatırımları Giresun'umuzun tamamında ve ülkemizin her bir yerinde yapmaya devam edeceğiz. Millet bahçeleriyle, sosyal konutlarıyla hem vatandaşlarımızın yeni nefes alanlarını kazandıracağız, hem de bu manada aslında iklim değişikliğiyle mücadeleye katkı sağlayacağız. Değerli dava arkadaşlarım, tabii biz her zaman milletimizin hizmetinde, emrinde olduk, vatandaşlarımızın yanında olduk. Bugün dünyanın tamamını etkileyen iklim kriziyle biliyorsunuz karşı karşıyayız. Ülkemizde iklim değişikliğinin etkilerinden artık daha çok etkilenmekte. Sıklığı, şiddeti giderek artmaktadır. Ve bu manada gördüğümüz işte sellerle, yangınlarla, yine depremle mücadele noktasında ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu vizyonlarla hemen afet alanında milletimizin yanında yer almaya çalışıyoruz ve ortak evimiz dünyamızın geleceğinin tehdit altında olduğunu da net bir şekilde görüyoruz. Ne yazık ki ülkemiz, bölgemiz ve Giresun'umuz da aslında bu tehlikenin etkilerine maruz kalıyor. 2 yıl önce hepimiz çok iyi hatırlıyoruz ve tüm Türkiye 85 milyon 2 yıl önce Giresun için kalbi attı. Giresun için bütün vatandaşlarımız yapılması gerekenleri yapmak suretiyle tıpkı Elazığ'da, İzmir'de ve Düzce'deki depremlerde olduğu gibi Kastamonu, Bartın ve Sinop'taki sellerde, Antalya ve Muğla'daki yangınlarda olduğu gibi Giresun'daki felakette de vatandaşlarımızın hemen yanında olduk. Tüm ekibimizle birlikte, sizlerle birlikte günlerce Giresun'umuzda vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermek için sizlerle beraber olduk. Aynı sofrayı paylaştık, aynı ekmeği bölüştük ve devletimiz Tüm imkanlarıyla birlikte Giresunlu kardeşlerimiz için, bu güzel şehir için, bu şehrin güzel insanları için seferber oldular. Bir an bile hiçbir afetzede kardeşimizi yalnız bırakmadık. Açta, açıkta bırakmadık ve gece gündüz demedik. Gece gündüz demedik, her bir vatandaşımızı hemen güvenli alanlara yerleştirdik. Hızlı bir şekilde onları geçici barınma alanlarına yerleştirdik. Onlara taşınma yardımı, kira yardımı verdik ve hızlıca yaralarını sardık. Yine vatandaşlarımızla istişare ederek selden zarar gören tüm bölgelerimizde, ilçelerimizde çok güçlü bir şekilde inşa faaliyetlerimizi başlattık. Hiçbir şekilde vakit kaybetmedik. Bir taraftan vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarını giderdik. Diğer taraftan da onların kalıcı ihtiyaçlarını gidermek için yeni Dereli'yi, yeni Doğankent'i hep birlikte inşasını gerçekleştirdik ve bu kapsamda 2 yıl önce Giresun'umuzda yaşanan sel felaketinden en çok zarar gören işte Dereli'mizde, Doğankentimizde, Tirebolu'muzda toplamda 643 konutu inşa ettik ve milletimize teslim ettik. Deprem selden bir yıl geçti değerli kardeşlerim. Bir yıl sonra, belki bir yılda değildi, Dereli ve Doğankent Belediye Başkanı bir yıl oldu mu bitireli? Selden sonra. Bir yıl olmadan geldik ve buradaki konutları vatandaşlarımıza teslim etmeye başladık. Şimdi tabii bize soruyorlar nedir bu acelemiz diye. Bize diyoruz ki acelemiz milletimizi en kısa zamanda güvenli alanlara yerleştirmek diyoruz. Milletimizin refahı diyoruz, milletimizin huzuru, mutluluğu diyoruz. Ve hep bu anlayışla çalıştık. Bu anlayışla çalışmaya da Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Söz verdiğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle tüm konutlarımızı hak sahibi Giresunlu, Derelili, Doğankentli kardeşlerimize teslim ettik. Yine inşa ettiğimiz köy konutlarımızda da etap etap konutlarımız tamamlanıyor. İnşallah ahırıyla, deposuyla, eviyle birlikte bu konutlarımızı da hızlı bir şekilde yapımlarını tamamlayacağız. Dereli'yi yeniden ayağa kaldıracağız demiştik. Doğankent'i yeniden ayağa kaldıracağız demiştik. Bu sözümüzü hamdolsun tuttuk ve vatandaşlarımıza evlerini teslim ettik.
Tabii bugün yeni Dereli Doğankent projemiz kapsamında gerek sosyal donatılarımız, okullarımız, hükümet konaklarımız, emniyet müdürlüğü binalarımız, jandarma binalarımız, yine bu konuda lojmanlarımız, inşaatlarını da yapıyoruz. İnşallah onları da hızlı bir şekilde teslim edeceğiz ve 2023 yılında tüm konut ve sosyal donatıları tamamlayarak vatandaşımızın, milletimizin hizmetine sunacağız. Ne diyor Giresun türküsü? Bir fındığın içini senden ayrı yemem. Evet, biz de bir fındığın içini dahi ikram eden Türk insanının kadir şinaslığını, misafirperverliğini temsil eden Giresunlu kardeşlerimiz için buna değer diyoruz. Giresun buna değer diyoruz. Biz dün olduğu gibi bugün de yarın da Giresunlu kardeşlerimizin Allah'ın izniyle, aziz milletimizin dualarıyla, destekleriyle olmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bizler daima daima milletimizin emrinde, vatandaşlarımızın ihtiyaçları neredeyse orada olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde, liderliğinde yola çıktığımız ilk gün şuna inandık. İstedik ki bizim en büyük kaygımız gelecek kaygımız dedik. Ve gençlerimize, çocuklarımıza iyi bir ülke bırakabilme kaygısı dedik. Büyük ve güçlü Türkiye dedik ve son 20 yılda da emin olun her alanda, eğitimden sağlığa, sanayiden spora, enerjiden çevre ve şehirciliğe kadar büyük bir devrim gerçekleştirdik. Adeta 20 yılda bir asırda yapılacak hizmetleri milletimize kazandırdık ve inşallah kazandırmaya devam edeceğiz. Bunu da aslında sizlerden aldığımız büyük güçle yaptık. Siz bizim her zaman yanımızdaydınız. Evinizden, barkınızdan, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan ayrı kaldınız ama bu dava yolundan hiçbir zaman şaşmadınız. O yüzden hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Bizi bu yolda bir gün bir saat bile yalnız bırakmadınız. Hani derler ya, cevher içinde özünde saklıdır. İşte o cevher sizlersiniz. Giresunlu kardeşlerimizdir, aziz milletimizdir ve ancak karşısına şöyle baktığında bizim bu işleri yaptığımızda karşımızda da duran bir muhalefet var ve bu muhalefet var ki ne kendilerine güveniyorlar ne de aziz milletimize, değerli kardeşlerim, inanıyorlar. Bugüne kadar tek bildikleri şey neydi biliyor musunuz? Batı'ya özenmeleriydi. Şimdi ama ne yaptılar? Sınıf atladılar. Doğrudan dışarıdan ekonomist, işte foncu ve iklim uzmanı, çevre uzmanı getirmeye başladılar. Bunlar zaten hep böyleydi. Biz bunları böyle tanıdık. Milletimiz uçak yapmak istedi, ne gerek var dediler. Biz dışarıdan daha ucuza alırız dediler. Milletimiz top, tüfek, tank yapmak istedi. Füzemizi biz hazırlayalım dedi. Hiç lüzumu yok dedi. Biz dışarıdan ithal ederiz dediler. Nuri Killigil'in, Vecihi Hürkuş'un girişimleri oldu biliyorsunuz. Hepsini bunlar baltaladılar. Şimdi yerli ve milli SİHA'larımıza ihracat patlaması yapan o teknolojik ürünlere muhalefet edenler çareyi yine ne yapıyorlar? İthal etmekte arıyorlar. Öyle bir noktaya gelmişler ki bir yerden para, diğer yerden uzman, öteki yerden de işte ekonomi programıyla devşiriyorlar ve milletimize vaat ettikleri işte ithal ekonomi uzmanlarıyla, şehircilik çevre uzmanlarıyla projeler yapacağını söylüyorlar. Tabii biz bunu hayretle izliyoruz. Biz bunların bu topraklara, bu millete yabancı olduklarını zaten biliyorduk ama menşeilerinin bile dışarıda olduğunu bilmiyorduk. Bunu da öğrenmiş olduk. Varsın onlar daha seçim görünmeden, değerli kardeşlerim, işte altılı masanın durumu birbirleriyle birlikte ülkemizi bilmem kaç milyar dolara peşkeş çekmeye kalksınlar. Varsın konuşacak konu bulamadıkları için altılı masada bakanlık taksimatı yapsınlar. Varsın onlar sahte mağduriyet rollerini oynamaya devam etsinler. Çeşme musluk açılışlarına devam etsinler. Onlar 2007'de Onlar değerli kardeşlerim 2007'de bu cefakar milletimizin tırnaklarıyla kurduğu AK Parti'mizi kapatmak istediler. Biz vakur duruşumuzdan bir an bile ödün vermedik. Duruşumuzu hiçbir zaman bozmadık. 81 ilimizde 85 milyon vatandaşımıza hizmet edecek açılışlarımıza, temel atmalarımıza devam ettik. Onlar Gezi ihanetine kalkışıp sokakları yağmaladıkları o kara günlerde bile biz asla karamsarlığa kapılmadık, milletimize hizmet etmeye devam ettik. 2013'te değerli kardeşlerim hepsi birden yargı darbesinin arkasında saf tuttular ama biz o günde yılmadık. Eserler üretmeye, hizmet siyaseti yapmaya devam ettik. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 2023'e emin adımlarla yürüyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi, değerli kardeşlerim, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da milletimize hizmet edeceğiz. Ve bu yoldan, Sayın Cumhurbaşkanımızın yolundan, AK Parti'mizin davasının yolundan asla ve asla dönmeyeceğiz. Giresun'umuz, AK Parti teşkilatlarımız, ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız bu kutlu davanın hiçbir neferi asla ve asla bu yoldan dönmeyecek ve biz gücümüzü birileri gibi algıdan, sosyal medya operasyonlarından almıyoruz. Kimden alıyoruz? Sizlerden alıyoruz. Aziz milletimizden alıyoruz. Teşkilatlarımızdan alıyoruz ve inşallah burada sizlerin söylediği güzel bir söz var. Ne bu söz? Ata arpa, yiğide de arka gerek. İşte biz yalnızca sırtımızı aziz milletimize yaslarız. Bizim arkamızda milletimiz var. Ardımızda elli nasırlı analarımız, babalarımız var. Annelerimizin, babalarımızın duası var. Bize Giresun yeter, bize Türkiye yeter, bize aziz milletimiz yeter. Biz bu anlayışla 2023 seçimlerinde inanıyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakımıza rekor bir oyla destek vereceğiz. Giresun ithal olanı değil, yerli ve milli olanı seçecek. Türkiye yüzyılına en büyük desteği verecektir. Giresun hazır mıyız?
2023 seçimlerinde sandıkları patlatacak mıyız? Cumhurbaşkanımızı, Cumhur İttifakımızı rekor bir oyla destekliyor muyuz? Biz de inşallah her zaman Giresun'un, Giresunlu kardeşlerimizin hizmetkarı olmaya, yanında olmaya devam edeceğiz. Ve Türkiye yüzyılının yeni başarı hikayelerini hep birlikte yazacağız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Her şey milleti için, her şey.